Merhaba sevgili izleyenler, Güzelliğin Doğruları programında yeniden birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz e, Doktor Sayın Çiğdem Şahin. Kendisine öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
E, ayağına sağlık, yeniden ikinci kez seninle bu programı yapmak keyifli olacaktır. E, bugünkü konumuz e, gençlik aşıları. Biraz çok sükseli, çekici ismi olan bir uygulama. Aynı zamanda suistimal de çok olan bir uygulama. Daha önceden biraz yüzeysel bahsetmiştik. Bugün biraz daha derinlemesine, daha eğrisini, doğrusunu konuşacak şekilde bir program olmasını ümit ediyoruz. İstersen vakit kaybetmeden başlayalım.
Evet.
Ee, öncelikle gençlik aşıları nedir? Bunu sorayım.
Gençlik aşısı bence genel bir kavram. Mezoterapi aslında yaptığımız işlem. Mezoterapinin içine ne koyarsak cildi gençleştirme etkisi oluyorsa bu aslında gençlik aşısı. Ama işte bazen isimler, jenerik isimleri karışıyor. İşte X ışıltısı, bilmem ne, e, aşısı vesaire. Temelde cilt gençleştirme için bir şey enjekte ediyorsak cilde, bana göre gençlik aşısı budur.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Ee, gençlik aşısı dediğim gibi biraz sükseli bir isim ee, ve insanda şöyle bir hissiyat oluşturuyor. Hani yaptırıp birkaç yıl geriye gideceğim gibi ve ben de ismini duyduğumda beklentimi yükselten bir uygulama. Dolayısıyla da bu konuya da biraz değinmek istedim. Çünkü gençlik aşılarıyla alakalı da çok fazla e, olumsuz örneğini gördüğüm uygulama var.
Hı hı.
Özellikle sosyal medyada.
Kafa karışıklığı, bilgi kirliliği de var aslında işlemle alakalı.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Onun için biraz açmak da istiyorum, detaylandırmak da istiyorum. E, bununla ilgili mesela gençlik aşılarını kimlere yapabiliriz? Sana bir sorayım.
Yani benim klinik pratiğimde hastalarıma da önerdiğim şey şu aslında. Ee, yaşlanma, cilt yaşlanması yirmi dört yaşından itibaren başlıyor. Ama yirmi dört yaşındaki, yirmi beş yaşındaki bir genç erkek veya kadın bu yaş alma belirtilerini göstermiyor tabii ki. Çünkü var olan kolajeni, hyaluronik asidi yetiyor kendisine. Ee, ben hastama şunu söylüyorum. Ne kadar erken başlarsanız bu işlemlere, bu sizin geleceğinize, eğer yaş alma sürecini yavaşlatmak istiyorsanız yaptığınız bir yatırım. Ee, böyle botoks gibi, dolgu gibi, cerrahi uygulamalar gibi anında sonuç, e, çoğu hastada gördüğümüz bir, e, durum değil gençlik aşısı. Ne yapıyoruz biz? İşte bu yaşla birlikte uykuya dalan fibroblast hücrelerini uyandırmaya çalışıyoruz. E, kolajen sentezini artırmaya çalışıyoruz. Hyaluronik asit üretimini artırmaya çalışıyoruz. Bu da, e, zamana yayılan bir süreç. Aslında böyle bir sefer yaptırdım, yüzümde, e, Büyük bir değişim oldu, on yaş gençleştim, beş yaş gençleştim gibi bir uygulama değil. Başlıyorsa kişi her yaşta başlayabilir bence yirmi dörtten itibaren ama genelde otuzdan önce çok ihtiyaç da duymuyorlar. Ben de yaptırmasanız da olur diyorum. Genelde böyle otuzlu yaşlarda falan, bir de otuz psikolojik bir sınırdır aslında yirmili yaştaki insanlar için.
Doğru.
Hani yaşlanmaya başlıyorum sınırıdır. Genelde otuzlarına girdiğinde veya işte ya otuzlara yaklaştığında insanlar gençlik aşısı arayışına giriyorlar.
Doğru. Ee, söylediğin <clears throat> cümlelerden en önemlisi fibroblast. Şimdi fibroblast dediğimiz bizim e, cildimizin, dokumuzun e, aslında en temel hücresi.
Hı hı.
Bizim yaptığımız çoğu uygulama, özellikle <clears throat> mezoterapi uygulamaları için söyleyeyim. Hepsinde amacımız zaten fibroblastların aktivasyonunu artırmak veya daha uyku moduna giren bu hücreleri uyarmak. Çünkü niye? Bu fibroblastlar bizim temel, cildimizin temel unsuru kolajen, elastin gibi şeyleri sentezliyor.
Hı hı.
Ee, temelde de dediğim gibi bütün uygulamaların hedefi zaten fibroblasta yönelik.
Hı hı.
Hani çok farklı isimlerle de yapsak bunu, gençlik aşısı işte veya işte mezoterapi veya işte başka türlü bir şey de yapsak temel hedefimiz hep bu oluyor. Yaş aralığıyla ilgili zaten konuştuk. Dediğin gibi e, genç yaşlarda da başlanabilir. Sıklığı önemli bu işin ve ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu iş bir yatırım. Yani cilt konusu aslında tamamen bir yatırım. Yani cilde yaptığımız işlemler bizim hep geleceğe yönelik.
Hı hı.
Tabi bu algıyı doğru kurmak lazım. Çünkü hani şimdiki durumu çok kısa süre içerisinde değiştireceğiz gibi anlaşılabiliyor genelde. Bu da başvuran kişilerde memnuniyetsizliğe yol açabiliyor.
Hı hı.
Bunu dediğin gibi geleceğe yönelik bir yatırım olarak düşünmek lazım. Ve birçok da gençlik aşısı markası var. Bunlar yani sayıca şimdi ben tam sayısını bilemeyeceğim. O kadar fazla ki. Ve aralarında da çeşitli farklar var.
Çok fazla.
Kimisine artı bir molekül enjekte ediliyor ve bu yeni bir şeymiş, harika bir şeymiş gibi de anlatılıyor. Bu konuda ne düşünürsün?
Yani aslında burada, e, görev bizlere düşüyor. Uygulayıcı hekime, hekimin tecrübesine ve işte bu molekülle ilgili, içerikle ilgili ne kadar bilgisi olduğuyla alakalı. Buradaki bizim üstlendiğimiz görev bu. E, zaten her hekim yani bu içeriklere aşağı yukarı hemen hemen hakimdir. E, şimdi her cildin bana göre her moleküle aynı tepkisi yok. Yani sana mesela kahve dokunuyordur ama ben litrelerce kahve içerim, hiçbir şey olmaz. Aynı bunun gibi bir şey. İşte bazı ciltler kolajeni sever, bazı ciltler somon D N A'yı sever, bazı ciltler sadece hyaluronik asit bile yaptırsa, e, çok güzel sonuçlar olur. E, burada, e, bence hastaya göre ürünü seçmek lazım. E, kombinasyon yapılacaksa veya işte hazır kokteyller kullanılacaksa ona göre içeriği hastaya göre seçmek lazım. İşte, e, hastanın vakti de önemli. Ne kadar vakit ayıracak, kaç seans gelebilecek. Maddiyatı önemli. Bu seansların sonuçta bir maddi bedeli de var. E, bunlara göre değerlendirmek bence daha doğru oluyor. E, tabii içerik konusunda bilgi de veriyoruz hastalara ki alerjisi varsa bir içeriğe karşı bunu öğrenmiş oluyoruz. Veya daha önce yaptırdıysa işte ben onu yaptırmıştım, E, çok memnun kalmamıştım diye o zaman başka bir içeriğe yönelebiliyoruz. Çünkü her içeriğe herkes aynı cevabı vermiyor.
Kesinlikle gene seninle aynı fikirdeyim. Bir de bu konuda e, şöyle bir şey var. Tabii bu işte biyolojik lifting diye anlatılan hadise aslında bizim gençlik aşıları dediğimiz şey.
Hı hı.
Bununla ilgili çeşitli teknikler var. beş nokta tekniği, işte ben on nokta tekniğiyle yapıyorum, işte şurayı şöyle yapıyorum gibi. Sence bunlar gerçekten anlamlı farklar yaratıyor mu? Yani beş nokta tekniğiyle yapmakla bunu yedi nokta tekniği arasında anlamlı bir fark var mı sence? Yoksa bu bir satış stratejisi midir diyelim?
Yani aslında satış stratejisi. Şimdi beş nokta aşısı, yedi lifting aşısı gibi isimler duyuyoruz. Aslında temelde yüzdeki lifting noktaları, e, yüzün asıcı bağlarının, e, yüzün yağ pedlerini tutan bağların olduğu noktalar. Bu da tabii beş noktayla sınırlı değil aslında. E, birazcık hastaya göre seçmek lazım. Hani ezberden ben yedi nokta yapıyorum, herkese yedi nokta yapacağım demek bence zaten çok, e, doğru değil. Ee, bir de ihtiyaç, şimdi bu yedi noktayı da neye göre yapacağız ya da beş noktayı neye göre yapacağız? Hastanın bir noktasında daha fazla ihtiyaç vardır. Oraya fazla yaparsınız. Bir noktasında hiç ihtiyaç yoktur. Oradan pas geçersiniz, yapmazsınız. Bence, e, ben biyolojik liftingi seviyorum bu arada. E, etkinliğine de inanıyorum. Bazı meslektaşlarım çok sevmese de. Tabii doğru ürünü doğru hastada kullandığımız müddetçe sonuçlar başarılı benim fikrime göre.
Ben de bu sebeple bu soruyu sordum. Çünkü bu konu biraz mesafeli yaklaşılan bir konu.
Hı hı.
Dediğin gibi meslektaşlarımızdan bazılarının çok e, anlam yani yüklemek istemediği, bazılarının da gereğinden fazla anlam yüklediği bir konu.
Hı hı.
Zaten programımızın amacı da bu. Hani bu işin doğrusunu anlatalım. İnsanlar doğrusunu bilsin. Ee, söylediğin önemli şeylerden bir tanesi de şu: hastaya göre her şey değişir. Bir, genelde bir standart beklenti var. Yani bir işlem sonucundan herkes de aynı şeyi alırım gibi bir beklenti var. Bu tıbbi hastalıklarda da böyle. Bizim yaptığımız işte de böyle.
Tabii.
Her zaman iki artı iki dört etmiyor. Bazen üç yapar, bazen beş yapar. Yani e, onun için dediğin gibi hasta seçimi, e, uygulayan kişinin tecrübesi, bilgisi, bunlar çok çok önemli konular.
Ben bir de bir şey eklemek istiyorum bu biyolojik lifting'de.
Tabii.
Şunu gördüm. Biyolojik liftingi, e, yüz germeye alternatif tutan yerler, kişiler gördüm. Şimdi yüz germe cerrahi bir işlem. Hiçbir, e, medikal estetik işlemi, ameliyatsız hiçbir işlem bence bir cerrahi alternatif değil. Ama ameliyat olmak istemeyen, şu ameliyat ihtiyacı olmayan veya işte geleceğine yatırım yapan hastalarda bizim tercih ettiğimiz yöntemlerden birisi biyolojik lifting. Yani şimdi son evre sarkması olan bir hastaya biz biyolojik lifting yapsak, Ne kadar fayda görür? Hasta mutsuz olursa biz de mutsuz oluruz. Ee, burada yani herhangi bir, e, cerrahi yönteme alternatif olmadığını ben özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bazen insanlar lifting deyince yüz germe sonuçları da bekleyebiliyorlar. Böyle bir sonuç olmuyor ama işte oradaki ligamantlar nasıl cildimiz, e, mezoterapilerden besleniyorsa, fibroblastlar işte sıkılaşıyorsa bağları da biraz sıkılaştırıyoruz ki gene sarkmayı önlemek, azaltmak. Amacımız bu.
Yani güzel bir nokta. O zaman buradan biraz devam edelim. Çünkü şöyle, bu medikal estetik işlemlerle plastik cerrahi işlemlerini e, sanırım çok ayırt edemiyoruz.
Hı hı.
Edemiyoruz derken bizim için <laughs> söylemiyorum da genelde başvuran insanlar için e, dediğin gibi bir e, insanda plastik cerrahinin ya da cerrahi işlemlerin vereceği sonuçlarla enjeksiyon yoluyla yapılacak işlemlerin vereceği sonuçlar arasında anlamlı farklar var.
Hı hı.
Ee, insanlara bunu da bu şekilde anlatmamak lazım. İşte bunun için germe kelimesi çok önemli. Ben bir şeye germe kelimesi ekliyorsam orada cerrahi bir şey beklerim.
Hı hı. Hı hı.
Burada beklentim enjeksiyonla ya da e, ona benzer yöntemlerle aynı sonucu almak olamaz. Zaten öyle bir şey olsa yani plastik cerrahi kapanır. Hani
Kimse yüz germe ameliyatı olmaz. Herkes on dakikalık bir işlem zaten.
aynen öyle.
İşte yirmi dakikada uyuşturması var.
Aynen öyle.
otuz beş dakikada herkes on yaş, yirmi yaş gençleşir. Gider kullanırlar. O zaman plastik cerrahi diye bir branşa da gerek kalmaz.
Evet.
Yani çok şey, doğru, ııı, bilgi vermek lazım.
Kesinlikle bununla
E, kullandığımız kelimeler bence çok önemli.
kesinlikle.
Çünkü psikolojik olarak şimdi biz bunu anlatsak bile germe dediğimiz noktada bir yerde beynin bir bölümü o germede takılı kalıyor ve öyle bir sonuç istiyor. Ee, yani kelimeleri doğru seçersek zaten hastalar bilinçlenmeye açıklar. Ee, beklentileri de ona göre ayarlayabiliyor insanlar.
Evet, burada şu da önemli. Ee, yani medikal estetik yöntemlerle sonuç alamayacağın ve beklentisi daha yüksek olan insanları da cerrahiye yönlendirmek de lazım.
Tabii.
Yani bir konsültasyon da gerekiyor.
Hı hı.
Hani burada her şeyi ben yapayım, her şey benim elimden geçsin. Bu zaten çok doğru bir uygulama değil. Nasıl ki hastanelerde bir branş başka bir branşın fikrine danışıyorsa, burada da aynı şekilde yani sizi aşacak bir beklenti veya sizin başaramayacağınız bir şeyde sırf hastayı tutmak ya da ondan bir para kazanmak adına o işleme devam etmemek lazım.
Ben de katılıyorum.
Doğru yere yönlendirmek lazım. E, plastik cerrahlarımıza da e, bu vesileyle değinmiş olduk. Plastik cerrahi tarafına da bu vesileyle değinmiş olduk. Şimdi bu konunun devamı olarak da şu var. Bunun en çok suistimal edildiği alan bence şu biraz. İşte bu mikro gençlik aşısı, makro, ultra, süper, işte bilmem ne gibi bu tarz çeşitli isimler var. Bunları genelde güzellik merkezi tarzında yerler kullanıyorlar zaten. Bu da çok çekici bir kelime çünkü. Yani ben işte ultra, mikro ya da şöyle germe, böyle dediğin zaman bir karşılığı oluyor. Yani bana başvuranlardan çok fazla aldığım bir şey.
Hı hı.
Ya böyle bir işlem var, çok görüyorum.
Ya acaba nasıl bir şey, işte sonuçlar harika görünüyor vesaire. Yani buna biraz daha değinmek, detaylandırmak da isterim.
Vallahi öyle bir konu ki bu. Detaylandıra detaylandıra bitiremeyeceğimiz bir konu herhalde. Şimdi bu X gençlik aşısından, mikro makrodan sonra bu e, minvalde bir sürü şey çıktı. Aslında yapılan işlem senin de benim de bildiğimiz bir şey. E, bunun içeriği hani bilmiyorum programda konuşmak uygun olur mu ama yapılan işlem gençlik aşısı değil.
Evet.
Ama gençlik aşısı olarak sunuluyor. Ee, sonra tabii sonuçlar dramatik. Evet, bakıyorum mesela bazılarında e, bazıları Face App kullanıyor. E, uygulamayla hastayı yaşlandırıyorlar. Uygulamayla on yaş gençleştiriyorlar. Arada yirmi yaş bir fark oluyor. Şimdi o uygulamayı hatta ben de satın alacağım. Yapacağım, merak ediyorum. Ge- yaşlanıp genç halim nasıl olacakmış diye. E, şimdi şöyle, ışık önemli. Işık tepeden bak verilince bütün oluklar, çukurluklar daha çok görünüyor.
Evet.
E, hatta böyle izleyenlerden şey varsa e, soyunma kabininde bir kendinize bakın. Yukarıdaki spotlar baktığında insan bir daha böyle çökük görünür. Spot yukarıdan ışık veriyorsa.
Çok doğru.
E, sonra karşıdan veriliyor ışık. E, yüz ne güzel böyle ortaya çıkıyor. Bütün şeyler saklanıyor. Kırışıklıklar, çökük alanlar. E tabi işlem de yapılmış oluyor. Biraz işlemin de hacmi, e, ödem de oluyor tabi. Sonuçlar güzel. E, insanlar diyor ki e, bu çok güzel bir sonuç. Ben de yaptırayım bunu. Hem de gençlik aşısıyım. Bir zararı da yok. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey şu. Hastalarımıza bilgi verirken işlemimiz ne? İçeriği ne? Hastaya ne sunar? Sunduktan sonra bitiyor. Sonraki süreç nasıl geçecek? Yani bir yılda mı yaptıracak bunu? Sonra başına gelebilecek herhangi bir şeyde neler olabilir? Bunları bilgilendiriyoruz ama bu tür yerlerde hani bu tür bilgilerin verildiğini düşünmüyorum ben.
Ben de.
Zaten bazı şeyler işte sosyal medyada sürekli reklam çekilen yerlerde bakıyorum mesela. E, isim değişmiş, fotoğraflar, videolar aynı. İşte şeyler aynı, üsluplar aynı ama isim değişmiş. Farklı farklı isimlerle aynı merkez sürekli böyle kaçak güreştiği için şey yapıyor. Hatta benim bir hastam gitmiş. Ee, çok da cüzi bir rakam vermiş sanırım. Sonuçlar zaten videodaki sonuçlar o kadar güzel ki. Hani insan inanmak istiyor.
Aynen. <laughs>
Ameliyatsız ne kadar güzel ya, üç bin liraya falan bir sonuç olacak mesela. Ee, gitmiş tabii sıfır sonuç. Yani hiçbir sonuç yok. Çünkü yapılan işlem o sonucu vermesi mümkün değil. Ama işte Photoshop'la falan insanlar maalesef inanıyorlar. Ee, bir de sözünü keseceğim ama e, şu var.
Yok estağfurullah.
Şimdi bir isme e, akılda tutması çok kolay.
Ayrıca o ismi kullandığınızda farklı bir, işte herkesin kullandığı ismin dışında farklı bir, mesela çiğdem aşısı, çiğdem lifting örnek veriyorum. Böyle bir şey bulduğunuzda sanki size özel bir şey yapıyormuşsunuz şeyi doğuyor.
Bir sır varmış gibi.
Hatta bu ismi Türk Patent Kurumu'ndan patentini alırsanız bir de diyorsunuz ki bana özel patentli şu tekniğiyle çalıştım. Aslında ismin patenti var. Yani başkası o ismi kullanmasın diye alınmış bir patent. Sanki işte içerik üretilmiş de o ürün enjekte ediliyormuş veya işte o teknik yapılıyormuş gibi sunuluyor.
Uygulamanın patentiymiş gibi. Hmm.
E bunlar güzel reklamlar tabii ama faydalı mı? Bence değil. Çünkü bir, birisi bir kere yaptırır, iki kere yaptırır. Ee, sonra memnun kalmazsa çevresinde daha çok insana söyler. Böyle böyle bitecek diye düşünüyorum ben açıkçası.
Yani zaten genel problem benim de gördüğüm şu oluyor. Birkaç e, farklı birbiriyle uyumsuz ürünün karıştırılarak, sulandırılarak, seyreltilerek cilde enjekte edilmesi oluyor. Genel içeriği o şekilde oluyor. Bunun da problemleri şu. E, bazı ürünler ciltten hızlıca emilirken saatler içerisinde ya da günler içerisinde bazı ürünler haftalar, aylarca kalabiliyor. Dolayısıyla ilk anda söylediğin gibi yani görüntü çok güzel ama bunu elde etmesi de çok zor bir şey değil. Çukur olan alanlara o molekülleri artık hazırladıkları içerikleri enjekte edersin.
Aynen.
Kısa süreliğine çok güzel bir görüntü elde edersin ama daha sonra o dediğim gibi hızlı emilen şeyler kaybolduğunda bazen böyle pütür pütür çok sağlıksız topaklanmalar vesaire görülebiliyor.
Topaklanmalar oluyor.
Ee, ama o kısmını biz hiçbir zaman göremiyoruz. Ee, biz ilk anını ödemli o parlak canlı halini görüyoruz. Dediğin gibi ee, özellikle benim çok sık karşılaştığım için ve başvuran insanların da büyük bir çoğunluğu bana sorup hani fikir danıştığı için bu konuyu çok önemsiyorum. Ee, içeriğini bilmediğiniz şeyleri yaptırmamak lazım. Size içeriği açıklanmalı. Artı yani yapılan ürün de size gösterilmeli.
Tabii.
Ve bunun da tabii sertifikasyonunu vesaire onları daha önce konuşmuştuk zaten. Hani sertifikalı ürünler olmalı diye. Dolayısıyla bu konu çok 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 önemli bence. Ee, kesinlikle öyle.
Yani halk sağlığı sorunu aslında bu. Yani biz ilk şeyde de konuşmuştuk. Gerçekten halk sağlığı sorunu. Her şeyi e, ruhsatlı kullanmamız lazım. Zaten bununla yükümlüyüz. Ama bu buradan kaçarsanız, ruh, ruhsatlı da olsa yani olmaması gereken bir şekilde kullanırsanız ürünü zaten hasta zarar görebilir. O zaman bizim en başta tıp fakültesine ilk girdiğimizdeki öğretilen kuralı çiğnemiş oluyoruz. Yani önce zarar vermeyi çiğnemiş oluyoruz.
Evet.
Evet, her işlemin bir komplikasyon ihtimali var. Bunlar konusunda hastalarımızı bilgilendiriyoruz ama bir de uygun şekilde yapmayarak hastayı riske atmak var. Ee, bu da tartışılır bir konu aslında.
Ya burada ben evet.
Etik açıdan ben doğru bulmuyorum. Uyguladığımız şeyi hastamıza söylemek zorundayız.
Şimdi burada ben e, Hekimlik tarafında aslında bu çok büyük problem değil bence. Çoğu hekim bu etiği koruyor ama hekim dışı bu uygulamalara yeltenenlerde esas etik sorunlar biraz orada başlıyor.
Hı hı. Tabii. Ya onların zaten uygulama bile yapmaması lazım aslında ama işte, e, yani birileri de suç işliyor <laughs> sonuçta.
Lazım. İşte maalesef bizim ülkemizde <laughs> aynen olmuyor. Ee, bu konuyla alakalı bir de birkaç ufak tefek bir iki soru daha sorayım, ondan sonra yavaştan bitirelim. Ee, çünkü akne sorunu olan çok insan var.
Hı hı.
Akneli insanlar, akne problemi olan insanlar bu gençlik aşılarını yaptırabilirler mi?
Yaptırabilirler. Ben özellikle akne rozasea sorunu olan hastalar, e, uygun içerik, e, yapıldığında, gençlik aşısı formatında herhangi bir işte cildine uygun bir içerik yapıldığında akne rozacea'nın azaldığını, işte o kızarık görünümün geçtiğini gözlemliyoruz. E, ama aktif aknesi varsa genelde hastaların sorunu o akneyi çözmek oluyor. Yani hani anti-aging yöntemler, hani ileriye dönük ben bir şey yapayım, yatırım yapayım modunda olmuyor. Genelde be-, bana başvuran hastalarımda bunu görüyoruz. Ama tabii ki yapılmasında bir sakınca var mı? Hayır, yok. Ee, sadece bizim burada dikkat etmemiz gereken şey enjeksiyon yönteminde işte enfeksiyon olan alanda aktif enfeksiyon varsa oraya enjeksiyon yapmamak. Onun dışında aknesi varsa tabii ki gençlik aşısı yaptırabilir, engel değil.
Peki bir soru daha. Gençlik aşılarının herhangi bir yan etkisi, bir zararı var mı?
Ee, en sık karşılaşılan sorun iğneli işlemin iğne giriş deliğinden bir enfeksiyon olması sonucunda işte ciltte bir enfeksiyon durumu. Bu enfeksiyon basit bir küçük sivilceden daha yaygın selülit formunda bir enfeksiyona kadar sızabilir. O yüzden işlem sonrası çok elleri yüze değdirmemek, e, herhangi bir şeyin temas etmemesini istiyoruz.
Makyaj malzemesi kullanmamak lazım.
Aha, makyaj malzemesi özellikle kullanmamak. Bazen tabii morlukları falan insanlar, e, kapatmak istiyorlar.
Evet.
Enjeksiyon olduğu için şimdi yüzde her milimetre karede onlarca damar var. Ee, bazen morluklar olabiliyor tabii ki. Bunlar beş ila yedi gün arasında geçiyor. İşte bazı takviyeler kullandırıyoruz. Biraz daha süreci hızlandırmak için. Ertesi gün yani yirmi dört saat sonra kapatıcıyla falan kapatılabilen şeyler. Bazen, e, çok nadiren, yani benim klinik pratiğimde belki birkaç kişi de olmuştur bu kadar yılda, alerjik reaksiyon gelişebiliyor. Bu alerjik reaksiyonlar da birkaç gün en fazla sürdü. Benim çok uzun süren alerjik reaksiyon hani mezoterapiden gençlik açısından vakam olmadı. E, olursa da işte tedaviye ya-, zaten yanıt veren bir alerjiler oluyor. Burada, e, bazı vakalar duydum. Benim kendi tecrübem değil ama enjeksiyon ruhsatı olmayan ürünü cilde enjekte edilmiş ve bu ürün, e, ismini söylemeyeyim ürünün ismini ama eczanelerde satılan E vitamini aslında.
Hmm.
Güzellik salonunda işte vitamin diye enjekte ediliyor ve bu E vitamini yağda çözünen bir madde olduğu için Bu sefer granülom dediğimiz sert sert böyle kistik kistik dokular oluşturmuş. Ee, bunlar kortizonla çözülüyor. Kortizon bir miktar orada çökme yapıyor falan. Böyle hasta bir süre uğraşıyor. Yani yüze enjekte edilebilir ürünlerle çalışmak lazım o yüzden. Hatta bir tane de böyle peeling maddesini yüze enjekte eden birisini duymuştum.
Oo.
Yüzde genel böyle bir çukur çukur görünüm olmuştu. Ee, o da çok e, sıkıntılı tabii ki. Ruhsatlı ürünlerle çalışıldığında genelde en büyük sıkıntımız bizim hani olabilecek şeyler e, enfeksiyon riski. Bu yüzden hastayı uyarıyoruz, bilgilendiriyoruz. İkincisi işte alerjik reaksiyon. Alerjik reaksiyona genelde yirmi dört saatte geçmiş oluyor. Bence korkulacak hani mezoterapilerde ciddi komplikasyonlar yok.
Evet, doğru. Dediğin gibi bir işlem öncesi zaten biz antisepsimizi, asepsimizi bunlara zaten dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Ee, güzel bir program oldu.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle dediğim gibi gençlik aşıları konusu biraz sükseli isimli bir konu.
Evet.
Bu konuda daha detaya girmek umarım bilgilendirici olmuştur. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Gençlik aşılarıyla ilgili e, genelde bilinmeyen noktalar ya da yanlış bilinen noktaları aydınlatmaya çalıştık. İzleyen, dinleyen herkese teşekkür ederim. Görüşmek üzere.